Şimdi sizlere bizim gerçekleştirdiğimiz etkinliğimizde bir de havadan nasıl göründüğünü göstereceğim. İnanın bana, görüntüler gerçekten muhteşem. Hop On Hop Off'tan herkese merhaba. Bugün yeni bir bölümde, yeni bir şehirde sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz Umut?
Şu anda 15 numaralı plakalı Burdur'dayız.
Evet, 15 numaralı plakalı Burdur'dayız. Aydın'dan aracımızla yola çıktık. Burdur'a geldik. İlk durağımız Salda Gölü. Hep söylenir Türkiye'nin Maldivleri Salda Gölü diye. Gerçekten çok güzel beyaz kumlarıyla ünlü bir gölümüz efendim.
Ve ismi Hop olmayan bir tane misafirimiz bizi burada karşılıyor.
Burdur. Evet, kimmiş hop olmayan misafirimiz de Sani. Benim eşim, çocuğumun anası, büyük Hop ve küçük Hop'un yanında orta boy bir Sani'miz var efendim. Ben askerliğimi Burdur'da yapmıştım. Çalıştığım kurum Türkiye Seyahat Acentaları Birliği ile de 2024 yılında burada çok güzel bir etkinlik yaptık. Şu an arkamda gördüğünüz Salda Gölü'nün üzerinde 30 civarı balonu, sıcak hava balonunu uçurduk ve turizme katkısı olması için birçok aksiyon almaya çalıştık burada. Biz bugün ilk olarak Salda'ya uğradık. Ardından Kibyra Antik Kenti'ne gideceğiz. Sagalassos Antik Kenti'ne gideceğiz. İnsuyu Mağarası'na gideceğiz. Ve Burdur'da ziyaret edebileceğimiz yerleri ziyaret edip sizlere bu güzel şehri tanıtacağız. Evet arkadaşlar, hazır mısınız?
Evet.
O zaman programımız başlasın. Salda Gölü Burdur'un Yeşilova ilçesinde yer alıyor. Eşsiz beyaz kumsallarıyla ve turkuaz renkli suyuyla gerçekten de Türkiye'nin Maldivleri unvanını sonuna kadar hak ettiğini söyleyebiliriz. Ama güzelliği kadar ilginç bazı özellikleri de var. Göl 185 metre derinliğinde ve Türkiye'deki en derin ve en temiz tatlı su göllerinden birisi. Bu göz alıcı beyaz kumlarının rengi ve turkuaz renkli sularının nereden geldiğini merak ediyorsanız kumsaldaki hidromanyezit minerali sayesinde oluyor bu efendim. Bu mineral aynı zamanda bakterilere karşı doğal bir filtre görevi de görüyor. Yani doğa burada adeta kendi kendini temizliyor.
Peki göl sadece güzelliğiyle mi dikkat çekiyor? Tabii ki hayır. 2021 yılında NASA Mars'taki Jezero krateri ile Salda Gölü arasındaki benzerliği açıkladı ve hatta Salda'daki toprak yapısını Mars araştırmaları için bir model olarak kullandı. Kısacası Salda sadece göz kamaştırmıyor, aynı zamanda bilim dünyasını da heyecanlandırıyor. Göl aynı zamanda özel çevre koruma bölgesi ilan edildi. Bu yüzden doğayı korumak adına bazı kısıtlamalar var. Örneğin her yerde yüzmek ya da araçla göl çevresine girmek yasak. Bu da gölün güzelliğinin gelecek nesillere bozulmadan kalması için harika bir adım. Peki Salda'da neler yapabilirsiniz? Gölün çevresinde doğa yürüyüşü yapabilirsiniz, kamp kurabilirsiniz, belirlenmiş alanlarda yüzebilirsiniz ve harika manzaraları fotoğraflayabilirsiniz. Özellikle gün batımında gölün rengi bir başka güzel oluyor ama ben şimdi sizlere bizim gerçekleştirdiğimiz etkinliğimizde bir de havadan nasıl göründüğünü göstereceğim. İnanın bana, görüntüler gerçekten muhteşem. O yüzden Burdur'a, özellikle Salda Gölü'ne gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi antik kentimizde bir sürü yer var. Bu tabela sayesinde istediğiniz yöne gidebilirsiniz. Tiyatro var, müzik evi var, genç antik geç hamamı var, İmparator Kült Tapınağı var, yuvarlak planlı çeşme yapısı, ağ yapısı, çarşı pazar yeri, ana cadde, bazilika planlı kilise, station, geç antik çağ anıt mezarı var.
Aha, öyle mi?
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Evet efendim, bir sonraki durağımıza geldik Salda Gölü'nden sonra. Bir sonraki durağımız neresi Umut?
Burası şu anda Kibyra Antik Kenti.
Kibyra Antik Kenti çok güzel bir antik kent, kocaman. Burada bir sürü şey var. Hatta bir sürü şeylerin neler olduğunu gösteren tabelayı da çektik Umut'la. Burası gladyatörler şehriymiş Umut.
Evet.
Biliyor muydun? Mesela biz Afrodisyas'a gittik. Orası heykeltıraş okuluydu. Orada çok güzel heykeltıraşların yapmış olduğu eserler vardı. Burası da gladyatör okulu gibi bir yermiş. Savaşçılar varmış. Çat çat. Kılıçlar, kalkanlar. Çok acayip bir yermiş.
Şöyle mi?
Ha öyle. Beni öldürdün. Şimdi şu anda bulunduğumuz yer Odeon. 3600 kapasitesi olan bir yer. Ortada mozaikten yapılmış bir Medusa başı var. Küçük küçük mermer parçalarından oluşturulmuş. Gerçekten harika. Burada başka çok güzel yerler var. Ben isterseniz biraz sizi görüntülerle baş başa bırakayım. Arada da size Kibyra Antik Kenti hakkında güzel bilgiler vereyim efendim. Söyle.
Aşağıda da bir tane amca var. Onunla da sizinle tanışacağız arkadaşlar.
Amca diye abi diyelim. Abi bakın orada restorasyon çalışmaları yapıyor. Bir de bakalım isterse onunla da bir iki ufak bir şey konuşuruz. Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım o zaman devam edelim. 3600 kişilik Odeon'u gördük. Biraz ilerideydi. Burası da 10.000 kişilik tiyatro. Gerçekten çok büyük, muazzam bir yer. Tabii ki zamana yenik düşmüş, tribünler yıkık ama restorasyon çalışmaları devam ediyor. Biliyorsunuz bir antik kenti ayağa kaldırmak o kadar kolay değil. Çok uzun yıllar alıyor. Burası da çok büyük bir antik kent olduğu için uzun yıllar sürecek diye düşünüyoruz çalışmalar. Ama geldiğiniz zaman bu etkileyici 10.000 kişilik tiyatroyu görmeden asla gitmeyin.
Burası antik çağda Asya'nın gladyatörler şehri olarak biliniyordu. Kibyra sadece gladyatör dövüşleriyle değil, aynı zamanda gelişmiş hukuk sistemi, müzik kültürü ve çok kültürlü yapısıyla da dikkat çeken bir yerleşimdi. Yaklaşık 10.000 kişilik dev tiyatrosu bugün hala ayakta ve göze ilk çarpan yapılardan birisi. Onun yanında da yaklaşık 3600 kişilik kapasitesi olan harika bir odeon var. Yani konser ve toplantı yeri. Odeon'un sahnesinde ise mükemmel bir Medusa mozaiği var. Zamanında burayı kötü ruhlara karşı koruması için yapılmış ama gerçekten çok ince işçilikle yapılmış bir sanat eseri diyebiliriz. Ayrıca Kibyra dört büyük antik kültürün birleşim noktasıydı. Bunlar nelerde diyecek olursanız Lidyalılar, Pisidyalılar, Frigler ve Helenler. Bu da burayı sadece bir şehir değil, adeta yaşayan bir kültür mozaiği haline getirmiş. UNESCO'nun Dünya Geçici Miras Listesi'nde yer alan Kibyra, günümüzde de arkeolojik kazılarla yeni sırlarını ortaya çıkarmaya devam ediyor. Şu anda önünde bulunduğumuz çeşme de gerçekten buraya harika bir hava katmış.
Kibyra'daki yuvarlak çeşme çok ama çok eski zamanda yapılmış. O dönemde insanlar musluk ya da şişe suyu bilmezdi. İşte bu çeşmeye gelip ellerini yıkar, kaplarını doldurur, susadıklarında su içerlerdi. Çeşme yuvarlak bir şekilde yapılmış, hem güzel görünmesi için hem de daha çok insanın aynı anda su alabilmesi için. Suyu uzak dağlardan taşlarla yapılmış kanallar sayesinde buraya kadar getiriyorlardı. Yani bu çeşme hem çok kullanışlıydı hem de o zaman insanlar için çok kıymetli bir yerdi.
Evet, sabahın köründe yola çıktık, Salda Gölü'nde dolaştık, Kibyra Antik Kenti'ne gittik, bayağı bir yol yaptık. Hem yorulduk hem acıktık. Yemek için nereye geldik? Burdur merkezde Taşoda Gastronomi Mutfağı var efendim. Burası Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi tarafından işletiliyor. Gastronomi bölümündeki hocalarımız ve öğrencilerimiz tarafından hem çalıştırılıyor hem menüleri, reçeteleri hazırlanıyor. Arkada çok güzel bir konak var. Bu konağın bahçesinde bir restoran var. Konakta özel günlerde bazen açılabiliyor misafirlere.
Biz o misafirlerden bir grup olmuştuk daha önceden. Şimdi de geldik, burada yemeğimizi yiyeceğiz. Bakalım neler yiyeceğiz. Menü gerçekten çok zengin. Biz de içerisinden bir şeyler seçtik. Aç karnımızı doyurmak için sizlere de burayı özellikle tavsiye ediyorum. Burdur'a geldiğinizde mutlaka ziyaret edin. Bu arada fiyatları da gerçekten dışarıdaki yediğimiz restoranlara göre son derece uygun. Evet, şimdi yemeklerimiz geldi. Umut'un önünde keçi peynirli ve yumurtalı pide var.
Evet.
Burdur'a özel. Hemen ortaya bir tane tavuklu keşkek söyledik. Ciğerimiz var. Bir de Burdur şişimiz var. Burdur şişte güzel bir köfte. Nasıl Umut pide?
Bu nasıl bir şey ya? Çok iyi.
<laughs> Çok mu iyi? O kadar çok mu iyi yani?
Ama şunu da yer misin?
Aa, bak orada Burdur şiş de var, köfte. Ondan da mutlaka yemen lazım.
Ağlıyor herhalde. Aa, aa, aa.
Ağlar ağlar. Ye. Ye yiğidim. Güzel mi? Afiyet olsun o zaman. Evet, yorulduk. Artık odamıza gidelim. Bakalım kim var. Beyefendi, açar mısınız kapıyı? Türkiye'den geliyoruz.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Beyefendi. Aha, açtı, inanmıyorum. Merhaba.
Merhaba.
Bu oda bizim sanırım.
Evet.
Bize odayı tanıtabilir misiniz rica etsem?
Burada gördüğünüz gibi ayna, dolaplar, kıyafetler, havlular var. Şurada çaydanlık, bardaklar, tabaklar var. Burada ise masa var.
Evet.
Televizyon, kumanda, kağıtlar, priz ve çöp var. Burada çekmeceler, sandalyeler, tekrardan priz.
O kadar detay anlatmana gerek yok. Genel olarak şöyle bir tanıt bize. Başka ne var? Burada bir oda daha var galiba. Yetmedi mi bu oda? Yetmedi mi arkadaş bir tane?
Yetmedi herhalde.
Ha, Allah Allah. Tamam, burası da aynı galiba. O zaman biz burada kalalım bu akşam. Banyosu da var. Çok güzel. Tuvaleti, banyosu. Harika.
Hani banyosu?
Arkada bak, kapının arkasında. Evet, o zaman biz dinlenmeye geçelim artık.